Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynayacağım. Evet, tek başıma Rainbow Friends oynayacağım. Tek başıma değil de yani ablam gelmedi de, demeye çalışmak istedim. Hemen girelim buraya. Zaten az kişi olarak girsek tek başıma kalabilirim yani. Ama daha çok kişi daha iyi olur. Daha heyecanlı olsun. Evet. Diyor ki çitlerin üzerinden tırmanmak diyor. Chapter iki diyor. Tikleniyor. Yüklen haydi yüklen yürek.
Tamam, yatak onu anladık. Yatak var. Tamam.
Evet, atlamaya basalım hemen. Dördüncü kişide başladık. Ya da beşincide. Oo, kovboy yıldızları bu neymiş? Göstermiyor ama ne olduğunu. Evet, son bir kişi kaldı. Evet, oyun başlıyor. İlk önce hadi bakalım. Oy verelim. Oy verelim. Lütfen oy verelim. Bir dakika yazalım buraya. Oy lütfen dedim. Oğlum niye o kim bir kişi oy versin bari. Haydi be, oy verin be. Of ya. Evet, hemen burada neden hepiniz okuyamadım. İşten de hepiniz sorusu bulmaya yardım etmiyorsunuz. Hemen takımda bir tane var. Skip diyoruz. Yusuf, Yusuf Türkmüş. Evet. Burada mor mor diyorum ya, kırmızı var. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Biz bir tane bölümde kafa topladığımızda e, kırmızılar da var. Kırmızının kafasında da on, ondan var. Fark ettiniz mi? Evet, başlıyor şimdi. Koş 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 koş. Evet, ilk ilk görevimiz ampul toplamak. Bunlar benden nasıl, nasıl daha hızlı? Evet, tek seferde kaç tane toplayacağım? Merak ediyorum. Hadi bakalım. Buradan gitmeyeceğim. Şöyle bir şey yaptık. Onun seslerini duyabiliriz.
Ben gördüm Blue'yu. Blue'yu gördüm. O benim. Bu benim, tamam mı? Ay yakalayamıyor. Oğlum çocuk ne yapıyorsun? Çocuğu yakalarken bak. Çocuğu yakalayamadı galiba. Evet, çocuk zamanında girdi galiba. Helal. Çocuk sana be. Helal. Çocuk helal sana. Hop. Anam Blue burada. Çok fena. Geliyor. Ben kutuda. Bir şey burada. Anam anam kaç. Kaç çocuk kaç. Çocuk kaç. Anam. Aha. Hop bende iki tane var. İki tane de çok değil de. Blue oradan geliyor. Hemen biz Smaller'ın or oraya gidelim. Burada bir şey yok zaten. Evet. Birisi daha yakalanıyor. Ha, orada bir tane gördüm. Ha, benim. Oğlum herkes niye kutuda dolaşıyor ya? Korkak mısınız siz oğlum? İşte orada. Şunları alalım. Hayır o benim ya. Oradan gidecek. Ya çocuk ya. Her şey bende. Evet beş kişi kalmışız. Oy verelim lütfen. altı kişi olduk. Oy verelim lütfen. Vote. Please. Vote please. Hemen şuraya bakalım. Tamam, bir tane buradan bulduk. Direkt niye kutuya giriyorsun sen? Bana doğru diyeceğim. Aha yeşil. Yeşil. Yeşil yeşil. Kaç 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 kaç. Kız yakalayacaksın, ne yapıyorsun? Oha ne yapıyorsun? Bak. Saralım arkamda.
Anam böyle kaldı ya. Hadi sarılı git be sarılı. Ay gitti. Sarı. Blue. Blue var. Kaç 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 kaç. Oradan gidiyor değil mi? Hadi gir be oradan işe. Oğlum kim yakalandı? Juki. Juki sakın ölme. Juki. Oğlum kim öldü? Şimdi buradan gidelim. Burada varsa hemen. Kim gördü lan? Sarı birisini gördü ama kimi? Sarı. Kaç çocuk kaç. Çocuk niye kaçmadın ya? Allah belanı. Ha, lan ne yapıyorsun çocuk be? Ha, blue bir. Aha. Üç tane. Oğlum bir git ya. Blue. Oğlum son bende de. Götüremiyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Ya. Benim ellerimdekileri aldı.
Ver bana. Vermiyor. Ver benim şeyimi. Çünkü şunu alayım be. Sarıya bakın arkadaşlar. Hadi be gel. Gel. Alsana şunu. Hadi. Bak çocuk almıyor onu ya. Çocuk al be. Oğlum benim almam oyun izin vermiyor. Koy. Gel gel gel. Gel. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Sen al. Allah belanı. Allah belanı. Gel buraya, yakala beni, yakala beni. Yakala. Oy, fena kaçıyoruz ha. Vote please. Oy verin lütfen. Oy verin lütfen. Lütfen oy verin. Bakın, bakın. Oy verin daha. Oy verin daha. Evet arkadaşlar, küçük top, topçuklar toplayacağız. Evet, dört kişi kalmışız. Sefa iyi oynuyor. Sefa iyi oynuyor. Bir de ben iyi oynuyorum. Şu Arasi'yi hiç görmedim ama üçten bir şey bir şey filan filan. O kötü oynuyor. Şöyle bakalım. Yok. Ben şu adamla gideceğim. Ha şurada iki tane vardı. Niye kimse? Şunu sarılıya aldık. Koy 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 koy. Oğlum şuradakini al. Niye almıyorum lan? Ben alayım be.
Gel buraya. Sarıyı gördüm. Lan niye reset çektin? Oha, orada üç tane var. Niye reset çektin? Allah belanı. Ben çok fazla buldum. Ben çok fazla buldum. Şurada bir tane daha var. Aha, bir tane daha şurada. O zaman yedi sekiz tane bizde, tam sekiz tane. sekiz olacak. Geriye iki tane kaldı. iki tanesini de çocuk bulmuştur. Şimdi bir tane daha getireceğim. Allah belanı. Ya yeşil gitti. Şimdi benim önümde mi? Zıplayalım zıplayalım. Merhabalar. Ne biçim ses çıkartıyor be? Son bir tanesi. Biliyorum yerini. Şu sarı gitsin mi? Ama Blue yakınlaşıyor. Git be Blue. Blue git. Git be. Heh. Güzel. Güzel güzel güzel. Evet, heh, onu da çocuk getiriyor. Çocuk getir. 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 Koy. Koy be. Adamsın be. Anneanne nerede lan? Hadi bir kişi daha versin. yüz T L para kazandık bu arada. Oy. Evet, şimdi Siyan çıkacak. Siyan hızlı koşuyor ve ben Siyan'dan bilmiyorum, korkuyorum. Siyan'la karşılaşmak istemiyorum. Blue orada. Geliyor Blue. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Bu arada siyah kutuda hareket ettiğinizde yakalıyor. Blue yakınlarda, o yüzden ben kutudayım. Blue'nun sesleri olmasaydı şu anda kutudan çıkmıştım. Sefa. Sefa arkanda siyah mı var? Sefa kaç tane yatıyor? Şu siyandan korkuyorum derken bir anda önüme çıkarsa korkarım. Çocuk yok. Önüme bir şey çıkmazsa. Oğlum şu siyandan aşırı korkuyorum. Bu arada siyanı hiç görmedim. Ana. Anam. Değişik bir şey oldu az önce. Siyan gelince. Arasi kaç. Arasi kaç. Arasi. Arasi. Siyan buraya geliyor. Burada durmam lazım çünkü siyandan korkuyorum. Anam orada ölme lütfen. Ölmedi be. Helal olsun çocuk be. Çocuk helal sana. Blue yakınlar. Ya herkes niye benim peşimde? Blue bir git ya. Koy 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 koy. İşte elini kazandım. Şu siyandan korkuyorum. Çıkayım mı? Çıktım tamam.
Anam. Anam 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 anam. Bloober değil. Hadi çocuk be. Üç tane bulabilir misin be? Zaten çok kolay bir bölüm değil. Zor bölüm. Diğerleri ölmedi değil mi? Bir tane kişi çok iyi oynuyor be. Bir de ben iyi oynasam var ya. Orada mı yaratık? Orada mı yaratık? Sefa korkmuyor hiç. Çıksak mı ben de? Ben çıksam mı? Çıktım tamam. Aha. Şurada bir tane. Çocuk çocuk hepsini almış galiba. Hepsini almış çocuk. Her şey çocukta. Hadi çocuk. Hayır. Hayır. Lütfen yapma. Hayır lütfen yapma. Yapma be. Oğlum be. Yapma be. Herkes öldü mü? Oğlum tek niye ben kaldım? Çok zor bir bölüm. Ama tek ben kaldım arkadaşlar. Yapacak çare yok. Kendimin gücünü göstermem lazım.
Yok mu?
Siyah. Siyah lütfen.
Gelsene.
Siyah burada çok fena. Lan siyah uçuyor havada. Siyah bir git.
Gelsene.
Oğlum nerede lan? Şurada. Çıkıp Her şey bende. Her şey bende şu anda. Ve işte bu. Arkadaşlar. İşte benim gücümü gösterdi. Tek ben kalmıştım. Evet. Kristal mağaralar. Evet. Gücümü gösterdim arkadaşlar. Yes. Oho. Şöyle sallanalım. Evet, öyle böyle bir şey bir şey bir şey diyor ama ne? Ne diyor? Hadi başlat be, tek ben tek benim. O kadar saniye başlattı be. Şu lastiği çıkartmak istiyorum. <coughs> Ama şu efsanevi çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Evet, maceralı bir yol. Yolumu seçmek için eğilin. Ne alaka? Hmm, hangi taraftan gitsek, şu taraftan gidelim. Hoppa. Oo, kristallere bakın arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hadi hızlı bölüm bir başlasın be. Eğlenelim be. Hop, şu taraf, şu taraf, şu taraf, şu taraf. Hop, hop, hop. Şu taraf, şu taraf. Allah, çıkabiliriz yanlışlıkla oyundan. Hadi be, yolculuk başlasın. Evet. İstediğim yer başlıyor. <coughs> Evet. Eğlenceli yer başlıyor. Aa, turuncu buraya atlayamıyorum pasta. Neyse. Evet, şu an sahnenin arkasında biliyorsunuz ki siyanımız var. Bakmak istemiyorum. Bakmak istemiyorum. Aynen. Hoppa, gidiyoruz. Şu taraf turuncu.
Evet, kaçtık. Güzel. Tek başıma kaldım. Ve gücümü gösterdim. Arkadaşlar, eğer bu videoyu yüz, yüz like gelirse bu videoyu ablamla beraber çekeceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, bombalar falan var. Of, çok eğlenceli ya. Ay, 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 ay. Blue'nun tahtından geçiyoruz. Blue kesinlikle şuradadır. Evet, şu taraf. Şu taraf lütfen. Oh be. Arkadaşlar ya. Evet, şimdi bu taraf. Kaç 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 kaç. Evet. Siyah çıkacak. Şimdi bu tarafa gideceğiz. Kaç. Siyandan ben korkuyorum. Çöp, çöpülüğe düşelim. Düş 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 düş. Evet, burada bekleyeceğim şimdi. Korkuyorum arkadaşlar. Aha, geldi. Kaç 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 kaç. Kaç. Allah, arkama bakmayacağım. Bakma bakma bakma. Bakma derken bakıyorum. Kaç. Kaç. Hadi şimdi bir tane yere. Bakma bakma bakma. Hoppa, kaçtık. Ne oldu bak. Ay bu pis kokuyor ya. Yürü, pis kokuyorsun. Pis. Anam buraya sıçtı. Az önce arkadaşlar buraya sıçtı. Bu ne biçim bir pis hayvan ya. Hayatımda bu kadar pis bir hayvan görmedim. Evet. Bitirdik arkadaşlar. Evet. Bu videoyu burada bitiririz. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.